on ikinci sınıfın değerli öğrencileri, hepinize merhabalar. on ikinci sınıf kimyanın birinci ünitesi olan kimya ve elektrik konusuyla konu anlatım videolarımıza başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Birinci konumuz yükseltgenme, indirgenme tepkimeleri. Atom, molekül ya da iyonlar elektron kaybettiğinde değerlerinde bir artış olur. Çünkü elektronlar eksi yüktür. Siz eksi yükü veriyorsunuz. Eksi yük verdiğiniz için de ne olacaktır? Verdiğimiz elektron sayısı kadar, yani eksi yük sayısı kadar değerliliğimizde bir artış meydana gelecektir. Kaybedilen elektronlar ürün kısmına yazılır. Bakın bu arkadaş elektron kaybetmiş ürünler kısmında. Bu arkadaş da elektron kaybetmiş ürünler kısmında. Bu arkadaş da elektron kaybetmiş ürünler kısmında. Verdiği elektron sayısı kadar değerinde artış meydana gelecektir. Şayet giren maddeler elektron kaybederek değerliliğini arttırıyorsa ve kaybettiği elektronlar da ürünler kısmında görünüyorsa, tıpkı buradakiler gibi, az evvelkiler gibi, bakın bir elektron kaybetmiş ürünler kısmında, iki elektron kaybetmiş ürünler kısmında, bu da iki elektron kaybetmiş ürünler kısmında. Bu tepkimelere biz yükseltgenme yarı tepkimesi diyoruz. Az evvel elektron kaybetmekten bahsetmiştim. Peki elektron alırsa ne olacak? Atom, molekül ya da iyonlar elektron aldığında değerliliğinde azalma meydana gelecektir. Çünkü elektronlar eksi yüktür. Siz elektron alıyorsanız eksi yük alıyorsunuzdur. Dolayısıyla aldığı elektron sayısı kadar değerliliğinde bir azalma meydana gelecektir. Alınan elektronlar ise girenler kısmında yazılır. Demek elektron alınırsa bu girenler kısmında yazılır. Bakın elektron alıyor girenler kısmında. Elektron alıyor girenler kısmında. Elektron alıyor girenler kısmında. Kaç tane elektron alıyorsa değerinde o kadar azalma meydana gelir. Şayet giren maddeler elektron alıyorsa, almış olduğu elektronlar da girenler kısmında görünüyorsa bu tepkimede indirgenme yarı tepkimesidir. Burada vermiş olduğumuz üç örnekte indirgenme yarı tepkimesine örnektir. Yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerinden kısaca bahsettik. Burada önemli bir husus var. Yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimeleri redoks tepkimesi değildir. Bir kimyasal tepkimede maddelerin değerliliğinde değişme oluyorsa o tepkime redoks tepkimesidir. Bu ne demek? Şimdi bir tepkime düşünün ki içerisinde bazı maddelerin değeri artıyor, bazı maddelerin de değerliliği azalıyor. Bu artışla bu azalış bu tepkimenin içinde. İşte o tepkime redoks tepkimesidir.
Redoks tepkimelerinde yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimeleri toplanarak elde edilir. Burada önemli bir husus var. Redoks tepkimelerinde ne girenler ne de ürünler kısmında kesinlikle elektron olmaz. Şimdi bu anlattığımız şeyleri iki tane örnekle size izah edelim. Şimdi birinci örneğe bakalım. Birinci örnekte şu tepkimeye baktığınız zaman, şu tepkimeye baktığınız zaman elektron nerede? Ürünler kısmında. O zaman bu yükseltgenme yarı tepkimesidir. Birinci örnekte şu tepkimeye baktığınız zaman elektron nerede? Girenler kısmında. Dolayısıyla bu da indirgenme yarı tepkimesidir. Yükseltgenme yarı tepkimesi ile indirgenme yarı tepkimesini topluyorum. Topladığım zaman elektronlar birbirlerini götürdü. Neticesinde çinko katısıyla bakır iyonu arasındaki tepkimeyi meydana getirdim. İşte arkadaşlar bu tepkime redoks tepkimesidir. Bu redoks tepkimesi yükseltgenme yarı tepkimesi ile indirgenme yarı tepkimesinin toplamından meydana geldi. Elektronlar birbirini götürdüğü için redoks tepkimesinde elektronlar ne oluyor? Gözükmüyor. İkinci örneğe bakalım. İkinci örnekte birinci tepkimeye bakalım. Birinci tepkimede elektron ürünler kısmında. Dolayısıyla bu yükseltgenme yarı tepkimesidir. İkinci tepkimeye baktığınız zaman elektron girenler kısmında. Bu da indirgenme yarı tepkimesidir. Yükseltgenme yarı tepkimesi ile indirgenme yarı tepkimesini topladığımda elektronlar birbirlerini götürür. Redoks tepkimesi bu olur. Görüldüğü üzere bu redoks tepkimesinde de elektronlar gözükmüyor. Çünkü elektronlar toplama esnasında birbirine ne yaptı? Götürdü. Redoks tepkimelerinde iki tane daha tanım var. İndirgen madde ve yükseltgen madde diye bir tanım var. Şimdi bunları verelim. Redoks tepkimelerinde elektron veren madde yükseltgenir. Bu maddenin adı indirgen maddedir. Yükseltgenen madde indirgendir. Aynı şekilde elektron alan madde ise indirgenir. Bu maddeye ise yükseltgen madde denir. Şunu daha açık olarak yazmak istedim. Eğer elektron veriyorsa değerliliği artar. Eğer elektron alıyorsa değerliliği azalır. Değerliliği artan yükseltgenmiştir. Değerliliği azalan ise indirgenmiştir. Yükseltgenmiş olan indirgen madde, indirgenmiş olan da yükseltgen madde diye isimlendirilir. Bunu şu örnek ile açıklayalım. Şimdi kalay artı iki ile çinko tepkimeye girmiş. Kalay metalik hale gelmiş, çinko ise artı iki hale gelmiş. Şimdi baktığınız zaman Kalay artı iki. Artı iki değerlikli. Burada ise kalay sıfır değerlikli. Görüldüğü üzere elektron alan kalay. O zaman şuraya kalay yazalım. Kalay artı iki. Peki elektronu veren kim? Burada sıfır, burada ise artı iki. Görüldüğü üzere elektronu veren ise çinko. Şimdi bu tanıma göre elektron veren çinko, elektronu alan ise kalay artı iki. Şimdi şuraya bakalım. Veren madde indirgen maddedir. Alan madde ise yükseltgen maddedir. Dolayısıyla yükseltgen madde alandır. İndirgen madde ise verendir. Dolayısıyla yükseltgen madde S N artı ikidir. İndirgen madde ise Z N'dir. Yani bu indirgen madde, şu ise yükseltgen maddedir. Bir örnek daha var. Burada alüminyum sıfır değerlilikti, hidrojen ise artı bir değerlilikti. Baktığınız zaman alüminyum sıfır değerlilikliyken burada ise artı üç değerlilikte olmuş. Dolayısıyla elektronu veren kim? Alüminyum. Peki alan kim? Buradaki hidrojen artı bir. Şimdi baktığınız zaman e, elektron veren indirgen maddedir. Yani alüminyumdur. Elektron alan ise yükseltgen maddedir. O da hidrojendir. Arkadaşlar son kısımlara gelmek üzereyiz. Burada önemli bir husus var. Redoks tepkimelerinde alınan verilen elektron sayıları birbirine eşittir. Şayet eşit değilse her iki denklem de uygun sayılarla çarpılarak eşitlenir ve toplanır. Şimdi alüminyumun yükseltgenme yarı tepkimesi, bu da bakırın indirgenme yarı tepkimesi. Baktığınız zaman alüminyum üç tane elektron veriyor. Bu yükseltgenme yarı tepkimesi. Bakır ise iki elektron alıyor. Bu da indirgenme yarı tepkimesi. Şimdi birisi üç elektron veriyor, diğeri de iki elektron alıyor. Siz bunu topladığınız zaman birbirlerini tam götürmez. Tam götürebilmesi için uygun sayılarla çarpılması lazım. üçü iki ile, ikiyi de üç ile çarpacağız. Tabii bunu bu çarpımı yaparken hepsiyle çarpmak zorundayız. Dolayısıyla bu ikiyi hem buna, hem buna, hem de buna dağıtıyoruz. Bu üçü de hem buna, hem buna, hem de buna dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra toplama işlemi yapılıyor. Yapıldığı zaman da bu elde edilmiş oluyor. Böylelikle yükseltgenme yarı tepkimesi ile indirgenme yarı tepkimesi uygun sayılarla çarpıldı. Uygun sayılarla çarpıldıktan sonra elektronların birbirlerini götürmesi sağlandı ve redoks tepkimesi elde edildi.
Son kısımlara geldik. Nötrleşme, çökelme tepkimelerinde elektron alışverişi yoktur. Elektron alışverişi olmadığı için de redoks tepkimesi değildir. Bu tepkimelerin diğer adı yer değiştirme tepkimesidir. Tekrar ediyorum. Nötrleşme ve çökelme tepkimeleri redoks değildir. Bu tepkimelerin diğer adı yer değiştirme tepkimesidir. İkinci önemli bir hususda bir kimyasal tepkimede giren veya ürün kısmında element varsa o kesinlikle redokstur. Bir daha söylüyorum, bir kimyasal tepkimede giren veya ürün kısmında element ya da elementler varsa o tepkime kesinlikle redokstur.